Şikayet ve itiraz. Şikayet ve itiraza ilişkin 138 sayılı genelgenin ilgili hükümleri uygulanır. Şikayet. Sandık kurulu başkanlarının veya bu kurulların yaptıkları işlemlere veya aldıkları tedbirlere ve bunlara benzer sair işlemlerine veya herhangi bir kimsenin 298 sayılı kanunun koyduğu yasaklara aykırı hareketlerine karşı bu işlem veya tedbirlerin veya sair işlemlerinin düzeltilmesi veya bu kanunun koyduğu yasaklara uymayanların bu hareketlerinin önlenmesi için sandık kurullarına başvurulmasına şikayet denilir. İtiraz. Sandık kurullarınca verilmiş herhangi bir kararın 298 sayılı kanuna aykırı olması nedeniyle kaldırılması veya bu kanuna uygun hale getirilmesi için ilçe seçim kurullarına başvurulmasına ise itiraz denilir. 298 Taksim 110, 116, 119. Şikayet ve itiraza yetkili kimseler. Şikayet ve itiraza yetkili kimseler şunlardır. A. Seçme yeterliliğine sahip seçmenler. B. Siyasi partiler veya bunların tüzüklerine göre kuruluş kademelerinin, il ve ilçe kuruluşlarının başkanları veya vekilleri. C. Siyasi partiler ve bağımsız adayların müşahitleri. Ç. Adaylar. 298 Taksim 110, 116. Şikayetlerin nasıl yapılacağı ve sözlü şikayetin tutanağa geçirilmesi. Şikayet dilekçeyle veya sözle yapılabilir. Sözlü şikayetler gerekçesiyle birlikte özel bir tutanağa yazılır. Bu tutanak adı, soyadı ve adresi de yazılarak şikayetçiye imza ettirilir. Şikayetçi imza atamazsa sol elinin baş parmağı bastırılır. 298 Taksim 112. Şikayet üzerine yapılacak inceleme ve karara bağlama. Şikayet dilekçesini alan veya şikayeti tutanağa geçiren sandık kurulu, ilk önce şikayetçinin 138 sayılı genelgenin 56. maddesine göre şikayete yetkili kimselerden olup olmadığını inceler ve şikayetçi şikayete yetkili kimselerden değilse ya da süresi içinde sandık sonuç tutanağı imzalanana kadar başvurmamışsa başka bir husus üzerinde durmaksızın şikayeti hemen reddeder. Şikayetin haklı veya yerinde görülmesi halinde kurul, karar yazmaya ihtiyaç olmaksızın şikayet konusu tedbir veya işlemi düzeltir yahut bu tedbir veya işlemi kaldırır. Bu süreçler tutanak defterine işlenir ve sandık kurulunca imzalanır.
Kurul kararları salt çoğunlukla, yani kurul başkan ve üyelerinin yarıdan fazlasının oylarının o karar üzerinde toplanmasıyla verilir. Oylarda eşitlik halinde başkanın katıldığı tarafın oyu üstün tutulur. Şikayetin reddine ilişkin kararın bir örneği şikayetçiye verilir. 298 Taksim 117. Sandık kurullarının kararlarına itiraz. Bir şikayetin reddine ilişkin sandık kurulu kararlarıyla seçim sonuçlarını gösteren tutanakların sandık kurullarınca düzenlenmesi işlerine veya sandık kurullarının diğer kararlarına karşı itiraz olunabilir. İtirazda bulunabilecek olanlar 138 sayılı genelgenin 56. maddesi gereğince şikayete yetkili olan kimselerdir. İtirazlar sandık kurullarınca seçim sonuçlarını gösteren tutanağın düzenlenmesine kadar sandık kurulu aracılığıyla sözle veya dilekçe verilerek ileri sürülebilir. Sözlü itiraz, sandık kurulunca gerekçesiyle birlikte özel bir tutanağa geçirilir. Bu tutanak adı, soyadı ve adresi de yazılarak itiraz edene imza ettirilir. İtiraz eden imza atamazsa sol el baş parmağı bastırılır. Gerek sözlü, gerek yazılı itirazların ileri sürülmüş olduğunu ve yapıldığı tarihi gösteren bir alındı kağıdı itiraz edene verilir. Sözlü itiraza ait tutanak veya itiraz dilekçesiyle itiraz eden tarafından bunlara eklenen deliller ve itiraza uğrayan sandık kurulu kararı, itiraz eden veya güvenilir bir kimse eliyle sandık kurulunca derhal ilçe seçim kuruluna yollanır. 298 Taksim 71'e 4, 112'ye 1, 128. Sandık kurulu ilçe seçim kurulunun kararına uymak, başka bir ifadeyle kararı olduğu gibi yerine getirmek zorundadır. 298 Taksim 127. Not: Herhangi bir itiraz veya şikayet, sandık kurullarındaki seçim iş ve işleyişini asla durduramaz. 298 Taksim 118.